Eyvallah emmi. Bize müsaade var mı?
Müsaade sizin.
Kendine iyi bak emmi.
Ah benim deli.
İyi misin emmi?
İyi sayılırız.
Mermi alan var mı? Sana canımızı borçlandık Polat. Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
Dostum dostumdur. Düşmanım düşmanım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Kusurumuza bakma emmi, habersiz geldik. Bu Derya kızın tutturdu illa da emmimi göreceğim diye.
Abim kız kısmının işi yok dedi ama.
Erkekler senden yiğitlik öğrensin kızım. İyi etmişsin. Hoş gelmişsiniz. Buyurun.
Nasılsın Can Polat?
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Derya, Polat. Emminin yeğeni. Bizim canımız.
Memnun oldum.
Ben de.
Geçmiş olsun emmi. Allah sizi sevdiklerinize bağışlamış.
Sağ ol kızım. Allah ölümün de onurlusunu nasip etsin.
Emmi destur varsa buraya geliş sebeplerimizden biri de Polat kardeşime küçük bir hediye sunmaktır. Can Polat, dostun dostumdur, düşmanın düşmanımdır dedin. Silahımız da, yüreğimiz de bir olsun.
Teşekkür ederim.
Allah kullandırmasın.
Allah sağlıkla kullandırsın.
Emmi dünkü mevzuya gelince Şevko'ya bir cevap vermemiz gerekiyor. Müsaade edersen...
Sıkılan kurşun bizim mekanımızadır. Mesele Şevko'ya cevap vermek değil, Şevkolara cevap vermek. Yoksa Şevko gider, başkası gelir. Ben istiyorum ki Şevkoların yerine Çakırlar, Polatlar gelsin.
Rica ederim. Keser döner, sap döner, gün döner, hesap döner. Bir ip bir yüzünden bize sövdü saydı ama bize söven bizdendir de bize sövdüren bizden değildir.
Sana yakışan da budur.
Hadi gidelim Can Polat. Bizim burada yapacak bir şeyimiz yok. Çocuklar bekler. Bakalım tetikte kimin parmağı var, horozda kimin parmağı var. Hadi. Yatırdığımız parayı daha yeni çıkardık.
Sence Şevko öldükten sonra kumarhanelerini kim aldı?
Kim kumarhane açmasına izin verdiyse onlar.
Ben de senin bu gizemli konuşmana hastayım.
Nasıl konuşmayayım Can Polat? Uçak savar işini kim yaptı? Mallar nereye gitti? Şevko'yu kim öldürdü? Seyfo'yu kim kaçırmaya kalktı? Avukat kızın kardeşi nerede? Al sana gizem. He.
Gizem de benden. Evet, Tuncay'ın burada ne işi var?
At izi it izine karıştı Can Polat. Bakalım deve izi bizi nereye götürecek?
Hoş bulduk Polat kardeş. Ya bir şey duydum. Doğru mu? Seyfo'yu vurmuşlar.
Doğru ama bir şey yok. İyileşecek.
İyi iyi. Seyfo'yu sever.
Biz de sizi ziyaret edecektik.
Hayırdır?
Hem bir bardak çayını içelim dedik, hem de yakın bir dostumuzun başında bir bela var. O konuyla ilgili görüşelim dedik.
Konu neymiş?
Abi senin nerede al? Bizim bir avukat arkadaşı olmaz işler yap.